Anlatayım mı? Evet. Şimdi o zaman Yeni Yüzyıl Gazetesi çıkıyor. Ve gazetenin yazı işleri müdürü de benim <laughs> Balıkesir İlkokul'dan sınıf arkadaşım Kerem Çalışkan telefon etti. Sabahın da çok erken bir saati. Günaydın bile demeden Fatih şarap içer miydi dedi. Ya ne oluyor, ne Fatih, ne ilgisi var falan. Ya sen söyle dedi, şarap sen dedi, romanını yazdın dedi. İçer miydi, içmez miydi? İçer dedim, işte, içerdi yani biliyoruz. Babası dedim 2. Murat kadar sarhoş olmasa bile <laughs> içtiği kaynaklarda var. Ertesi meğer 29 Mayıs'mış ve o zaman Recep Tayyip Bey İstanbul Belediye Başkanı ve hem içkiye karşı bir savaşım veriyor hem de Fatih İstanbul'un fethini büyük bir şeyle kutlamak istiyor. Yani o zamandan bu yana zaten bu süre geliyor kutlamalar hep. Ona karşı bu aslında, o günkü ortama karşı. Ertesi gün dehşete düştüm, gazeteyi aldım. Nedim Gürsel iki nokta üst üste, tırnak içinde Fatih İstanbul'un fethini şarap içerek kutlamıştı. Ondan sonra tabii bir şey kavga koptu tabii. Yine olan bana oldu. Bu sefer İslamcı basında, o şey muhafazakar basından daha ötede bir İslamcı basının yeni yeni oluştuğu dönemde böyle Nedim Gürsel adında bir P nokta nokta diye yazılar çıktı. Ben hemen Paris'e gittim tabii. <laughs> 2 gün sonra. Oradan Kerem Çalışkan'ı aradım. Ya dedim, bu Nedim Gürsel adında P nokta noktadan sence neyi kastediyorlar? 3 sıfat söyledi bana. Tahmin edebileceğiniz sıfatlar herhalde. Ne olacak işte bir roman yazdım sonunda ama bu kullanılabiliyor ve bir ortamda böyle şeylere yol açabiliyor yani. Bir çeşit provokatif. Ama sonuçta Fatih'in şarap içip içmediği tabii bir gazetecinin bakışıyla önem arz edebilir siyasi anlamda ama bir yazar için eğer o anlatının içinde bir fonksiyonu varsa, bir işlevi varsa önemlidir. Yoksa onu koymayabilir romanla diyeceğim. Yani çeşitli yaklaşımlar mümkün bir edebiyat yapıtına.
Evet. Peki, çok böyle kuramsal.